Arkadaşlar günaydın hepinize. Bugünkü Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim. Dünkü İstanbul yarışlarına kısaca bakalım. Yani kafada Ufuk Baba'yı vermedik. Çiftliğe gibi bitirdi. Erhan biraz daha ne bileyim sıkı çalışmalıydı. Biraz böyle hafif dışarılardan döndü. Egetay daha içerilerden döndü. Yakın farkla kaybetti. İyi bir sürprizdi. Biz düşünmedik yani. Eda Yapı düşündük. O da beklenen yarışı yapamadı. Dördüncü kaldı. Bir sonraki yarışta Make a Fire'ın yani çok iyi koşacağını söyledik. Sentetiği seviyor. Winter Sunshine beklediğim yarışı yapamadı. Üçüncü kaldı. Bir sonraki yarışın zor olduğunu, atların birbirine yakın olduğunu söyledim ve sürpriz geldi. Wichita geldi. Yine Kutlu Sinem'in inatçı bir at olduğunu söyledim. İçeriden ve dışarıdan gelen bütün rakiplere cevap verdi. Bankomuzdu. Handas'a çok hatta verdiğimiz bir attı. Balık Gözlüm ikinci atımızdı. Berkan da ilk atımızdı. Burada ilk ikiyi bildik. Prenses Han'a ısrarla söyledik. Captain Bersis'e 1400'ün uzun geleceğini söyledik. Yazmadık Captain Bersis'e. Sonlarda durdu. 1200 olsa bu yarışı kazanabilirdi Captain Bersis. Gökyüzü de yine verdiğimiz atlardan biriydi. Burada Soydere gelse önemli bir sürprizdi. Bizde yoktu. Özü doğru baş ilk at verdik. Fena koşmadı ama ne bileyim sanki biraz Ahmet de etkisiz gibi kaldı. Papagallo bankomuzdu. Zor da olsa kazandı ve geldik günün en önemli koşusu Aydost'un ve Görkem Özçelik'in yaptıklarına. Yani 250 metre boyunca çıkamadı yani. Bu kadar da kapanmaz ki. Yani Aydost dışarıdan kopan gelen bir at. Tamam, yarışı kısaltmaya çalışıyorsun. İçerilerden dönüyorsun. Güzel ama dışarı al artık yani. Yani dışa çık veya biraz ortalara gel. Israrla iki atın arasında bekledi. Saydım ya 15 saniye hamle yapmadı ya. 15 saniye. 15 saniye demek yaklaşık 250 metre demek yani. Yani bu kadar da kapanmaz ki bir at. Yani geçen Kocakaya'yı eleştirdik. O ateş muhafızıyla kapandı. Bu da onun gibi yani. Görkem abisinden öğrendim ne olduysa. Görkem Özçelik beğendiğim bir jokey ama bu kadar da kapanmaz. Bak insanlar bahis oynamış, altılı oynamış yani. İnsanların kaderiyle oynuyorsunuz. Altılımız 300 lira verir, 500 lira verir. Her neyse tutuyordu yani. Her neyse böyle jokey hataları hep olacak. Lehimize olmasını diliyorum artık. Hep aleyhimize oluyor. İnşallah lehimize olur. Ankara yarışlarına başladığımızda günün birinci koşusu saat 1.30'da başlıyor ve taylar birbirine çok yakın. En şanslı 4 numara Şendoğdu. Kesinlikle iyi koşacaktır. 2 numara Kasapender mesafenin uzaması ona yarayabilir. İyi bir yarış yapacaktır. 5 numara Tufan son yarışına koptu geldi. Aynı yarışı yapabilir mi bakacağız. 3 numara Köylü Efem ve 1 numaralı Hadi Be Oğlum ve Müslüm'ün tercihiyle çime çıkıyor. İyi bir yarış yapabilir. 4, 2, 5, 3, 1. Bu arada dediğim gibi bu bir videoları çekerken bir ses geliyor. Bilgisayardan geliyor. Bazı arkadaşlar süpürge sesiyle başladım, süpürge sesiyle bitirdim, hiçbir insanlara saygın yok falan diye eleştirmişler. Haklılar. O ses beni de rahatsız ediyor. Kendim dinliyorum bazen ama bilgisayarda bozuk. Şu an bir bilgisayar alsak 10.000 lirayı buluyor. Yani o yüzden şu anda alamıyoruz.
Affınıza sığınıyoruz. Kusura bakmayın yani. Akşamdan çekecektim videoyu. Vallahi ses geliyordu bilgisayarda. Dedim ki dinlendireyim sabaha, belki ses gelmez sabah çekeyim diye sabaha bekledim. Evet, günün ikinci koşusuna gelelim. 5 numara Amadis son yarışta Emrah Sincan çok kötü sürdü bence. Ondan kaybetti. Bugün 52 kilo Muhammed Özdemir çok şanslı. Tek rakibi 4 numara Harlan Draka. 2 numara Sinesipsi 63 kilo olmasaydı belki yazabilirdik. 1400 ile 1200 olsaydı 63 kilosuna rağmen de yazabilirdim ama biraz hem ağır hem 1400. Ben 5 ve 4 şeklinde tavsiye ediyorum burayı. Gün 3. koşusunda 2 numara Derya Ateş'in ilk yarışını çok beğendim. Çok iyi bir at bence. Çok iyi koşması lazım. Çimi yadırgaması ki yadırgamaması lazım. Demir kazık kızı turbo tayı. Çok çok iyi bir yarış yapabilir. Küçük oynayanlar tek yazabilirler. İlk yarışını beklediğim gibi koşmayan 5 numara Harmandalı ve 11 numaralı Sahracan rakipleridir. 2 önde, rakip 5 ve 11. Günün 4. koşusuna geldiğimizde 4 numara Yamaç Torunu kesinlikle çok iyi koşacak. Masum Turan iyi bir idare gösterebilirse bu yarışı kazanabilir. 2 numara Büyük Yıldız beğendiğim bir kısrak ve 3 numara Sonat'ın kızı tam bir çim atı. İyi bir yarış yapacaktır. İdmanda iyi görünüyordu. 4-2-3. Geldik günün 5. koşusu 2200 metre kum pistteki bu yarışta. Yani 3 numara Terapistten çok iyi bir yarış bekliyorum. O iyi koşmazsa yarış karışabilir bence. Terapist yarışın en şanslı atı. Dikkat edin, sıralamada kaçıncı at çıkar bilemem ama iyi koşar. 4 numara Hızlı Kuruş böyle mesafelerde fena değil. 6 numara Taşıyıcı, 7 numaralı Baba Hakkı ve 8 numara Büyük Kale son yarışı hayal kırıklığı olsa da iyi bir yarış yapabilir. Önce 3, Terapist, sonra 4, 6, 7, 8. Günün 6. koşusuna baktım baktım yani karışık görünüyor. Yazarsak 5-6 at yazacağız. O yüzden ağır kilosuna rağmen bu gruptan daha kaliteli bir at olduğunu düşünüyorum. 1 numara Yener Bey'i sizlere banko olarak öneriyorum. 61,5 kilosunu, yani 60 kiloyla falan başarılı yarışları var. 61,5 kiloyla kaldıracaktır. İlgilileri Ayhan Koçur'u bindirdiğine göre son yarışında belki de Apranti'nin performansından memnun kalmadılar. 60 kiloyla ikincilikleri var. 61,5 da yapar diye düşünüyorum. Grup uygun yani. Kendisi için uygun. O yüzden banko olarak öneriyorum. 1 numara Yener Bey. 7. koşuda da 2800 metredeki bu yarışta iki at arasında görüyorum bu yarışı. Langeron startta kalıyor. Golden Roller iyi çıkıp liderliği alıp temposunu kuracaktır. Langeron çok ısrar eder mi? Edip gelin numarayı alır mı? Önemli değil. Golden Roller 2 de gidebilir. Düzlüğe doğru da hamlesini yapacaktır. Benim en şanslı gördüğüm at 4 numara Golden Roller ve Son yarışta kazanacak gibi gelip sonlarda temposunu yitiren 1 numara Scottdale da boş bir at değildir. 4-1, 1-4 ayırt etmeden burayı geçebiliriz. 8. koşusu günün en çok zorlandığım koşularından. Yani şimdi yarış temposu nasıl olacak? Aferdita ısrar ediyor, gündüz dışı ısrar ediyor. Boşa önlerde gidiyor. Bekleyen atlara bakıyorsun. Yani Betsy'nin Ankara performansı yok. Kızılcapınar pek Ankara'da koşmamış. Çimi daha iyi gibi. Göldüce vasat. Yani bu atlara göre vasat. Zor bir yarış olacağı kanaatindeyim. Ben hepsi diyorum buraya. Riske girmeyeceğim. Ters bir atın gelmesini bekleyeceğim. 9. koşuya geldiğimizde 1 numara Berke iyi. Bu grupta baş edebilecek bir at. İlk şanslı attır. 2 numara Gel Oğlum. 3 numara Altın Sima. 5 numara Power Soul ilk kez çime çıkacak ve 6 numara Nominated'da aşama gösterirse iyi koşabilir. 1, 2, 3, 5, 6 arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde en şanslı at 1 numara çıkmasan iyi koşabilir, bu yarışı kazanabilir. Ama olur da beklediğimiz yarışı yapamazsa 2 numara Dünya Kralı, 7 numara Deniz'in Kızı, 6 numara Yeltaycan ve 8 numara Evin Evin diyorum. 1, 2, 7, 6, 8. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar, yorumlar ve beğeniler için hepinize teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenize teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bol şanslar. WhatsApp grubumuza dahil olacaksanız, olmak isterseniz numaramız 545 625 50 93 545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.